Yeni bir videodan, Williams'ın zirveye dönüş serisinden herkese merhabalar. F1 23 kariyer moduna ikinci bölümle Suudi Arabistan Grand Prix'si ile devam ediyoruz. İlk bölümde muhteşem bir performans göstermiş olsak da oyunun bize yaşatmış olduğu hata nedeniyle 4.
It won't be as effective as having it behind the wheel yourself, but it's better than missing the session entirely.
sırada bitirememiştik ve yarışı 9. sırada tamamlamıştık. Şimdi bakalım bu hafta neler yapacağız. Cidde pistine geçiş yapıyoruz. Seriye destek ve kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutmayın. 40.000 olmaya çalışıyorum. Videoyu da beğenirseniz çok iyi olur. İlk bölümde güzel bir beğeni sayısına ulaşabildik. Yine 1000 beğeni civarına gelirsek güzel olur ve yorumlar kısmına yine tahminlerinizi, fikirlerinizi yazabilirsiniz yarış hafta sonuyla ilgili. Az önce gördüğünüz üzere kariyer gelişiminde biraz daha zorlaşması için yapay zekanın kaynak puanını arttırırken, yani daha hızlı kaynak puanı kazanacaklar onlar. Biz normal seviyenin de altına ineceğiz. Bu şekilde daha keyifli olacağını düşünüyorum. Williams'ı seçmem konusunda bazı takipçilerim bunu olumsuz olarak karşıladı. Ancak Williams aracı hem güzel görünüyor hem de beklediğiniz kadar yavaş değil. Bahreyn'de gördüğünüz üzere gayet hızlı bir araç ki bu hafta sonu düzlüklerin bol bulunduğu bir pistteyiz. Williams'ın en kuvvetli olduğu alanda rakiplerimize kök söktüreceğiz diyorum açıkçası. Williams'la beraber bu hafta sonu bir güncelleme yok. Sonraki yarış hafta sonu Avustralya için güncelleme hazırlıklarındayız. Evet, Q1 seansında ilk turumuz için piste çıkmış vaziyetteyiz. Bakalım neler yapacağız. Ben açıkçası seriden çok keyif alıyorum. Güzel bir başlangıç yaptık. İşte F2 yarışları sonrasında Bahreyn'deki yarışımız vesaire fazlasıyla keyifliydi. Bu seriden umudum var. Açıkçası hikaye modundan daha fazla keyif alıyorum bu seriyi. Oynarken aracın görünüşü, motor sesi ve bunların yanı sıra oyunun muhteşem oynanışı gerçekten güzel bir katkıda bulunuyor. Fark ettiğiniz üzere bunu zaten çoğu izleyicimiz bilir ama normalde tüm asistler kapalı olarak oynuyorum direksiyon ile. Ancak Suudi Arabistan'da çok fazla vakit ayırmıyorum. Yani burada pistin bazı noktalarını ezberlemem gerekiyor. O nedenle çok fazla vakit ayıramadığım için yol çizgisi açık bazı pistlerde. Evet, Q1'i 7 ve 13 olarak tamamlıyoruz. Gayet iyi bir sonuç. Albon biraz daha hızlanabilirse iyi olacak. Bahreyn'de fena sonuç almamıştık. İki araçla neredeyse Q3'e kalıyorduk. Evet, şimdi Q2 seansındayız. Tek bir turla Q1'den çıkabildik. Aracın hızı ve hissiyatı muazzam seviyede. Yani Williams'tan bu kadar iyi bir araç olacağını pek beklemiyordum sene başında, ne yalan söyleyeyim. Düzlük konusunda iyi oluruz ama viraj performansında sıkıntı yaşarız diye düşünüyordum. Şu ana kadar öyle bir durum yok. Mavi aracımızla Williams'ın efsanevi düzeniyle pistte yarışıyoruz. Böyle elektrik mavisi denebilecek bir güzellik var araç üzerinde.
İlk sektörde kuvvetliyiz 32.5. Ama bizim asıl kuvvetli olduğumuz yön ikinci ve üçüncü sektör. Özellikle üçüncü sektörde muazzam bir düzlük hızımız var. Sergio Perez en hızlı dereceye sahip. Gerçek hayatta 2 yıldır burada. Pole pozisyonu Sergio Perez'e gidiyor. Bu senede yarışı kazanmıştı kendisi. Start finish düzlüğünde DRS'yi açıyoruz ve ikinci sıradayız. 0.4 saniyelik farkla Lewis Hamilton'ın önündeyiz. Q3'e kalabildik. Albon elenmiş. 5. sırada Q3'e kalıyoruz. 4. sıradan itibaren farklar çok yakın ama o 0.4 saniyelik farkı kapatmak mümkün olmayacaktır. Şimdi pole kapışması için piste çıkıyoruz. Ancak tabii ki pole almamız imkansız seviyede. Ön bölümdeki favori isimlerin sıkıntı yaşaması gerekiyor. İlk sektörü noktalıyoruz. Genellikle 32.4 yakalıyoruz ilk sektörde. Bu arada seriyle ilgili yine tavsiyeleriniz ve fikirleriniz varsa dediğim gibi yorumlara yazabilirsiniz. Olabildiğince artık eski günlere döndüreceğim hissiyat seviyesini ve ben zaten oyunun oynanışı ile beraber bunu yakalayabildim. Özellikle işte antrenman seanslarını vesaire de ufak kesitler halinde koymayı düşünüyorum kariyer modunda. My Team moduna göre çok daha keyifli olacaktır. Resmen yağ gibi akıyoruz pist üzerinde. Sergio Perez 1.27.500 ile en iyi dereceyi elde etti. Bakalım bu hafta pole'ü alabilecek mi kendisi? Son virajı döneceğiz. Güzel bir frenajla geliyoruz ve sadece DRS açmak kaldı önümüzde. DRS'yi açıyoruz. Bakalım kaçıncı sırada yer alacağız ve şimdilik 5. sıradayız.
Only got one lap of fuel remaining.
Fena değil. İkinci turumuz için piste çıkıyoruz. Q3'te 2 tur atıyoruz. Daha iyisini çıkartma imkanımız var. Bu arada Mercedes'in motor sesi bence gerçek hayattakine bayağı benziyor. Daha iyi olabilir mi? Olabilir ama Mercedes'in motor sesi oyunda fazlasıyla iyi bana kalırsa. Evet, virajlarda bariyerlere karşı sınırları zorluyoruz. Çok yakın gidiyoruz. Bakalım daha da ileriye çıkabilecek miyiz? İlk sektör sonunda 0.1 saniyelik bir kazanç var. Lewis Hamilton'a göre daha hızlıyız ilk sektörde. Mercedes sezon başında zorlanıyordu. Williams'ın zaman zaman yaklaştığını görüyorduk. Genellikle yarış temposunda farkı açıyorlar. Tek tur performansı konusunda, sıralama performansı konusunda yakın olabiliriz ama yarış hızı bambaşka bir mevzu. DRS aktif. İkinci sektörde önceki turumuza göre çok büyük bir kazanç yok şimdilik gördüğüm kadarıyla. Çünkü önceki turumuz neredeyse kusursuza yakındı. Fakat yine de 0.2 saniyelik bir kazançla ilerliyoruz. Önümüzde sadece bir frenaj kaldı.
Güzel frenledik ama çekiş konusunda biraz sıkıntı yaşıyoruz ve zaman kaybetmeye başladık. Maalesef bayağı bir vakit kaybettik. Sadece .1 kazanç var. Bu şekilde sıralama turlarını noktalayacağız.
But before we begin, let's have a quick look at those who'll be fronting the grid.
Evet, seansın sonunda 6. sırada kaldığımızı görüyoruz. Fernando Alonso, Russell ve Alpine'leri geride bırakmışız.
Perez, Leclerc, and Max Verstappen.
Gayet iyi bir sonuç, muhteşem bir sonuç hatta.
With qualifying
Williams için ancak zorluğu arttıracağım. Biraz daha gerçekçi olması açısından 104 seviyeye çekiyoruz. Maksimum %110 var. Ama biz şu anda 104'teyiz.
Jeddah, the floodlights are on and so is the pressure here at the Saudi Arabian Grand Prix.
Duruma göre arttırabilirim bu durumu. Daha keyifli yarışlar görmek için bunu yapıyoruz tabii ki. Evet, Cidde'de güzel bir yarış günü bizleri bekliyor.
So let's take Verstappen, Hamilton, Sainz, Russell, Fernando Alonso, Gasly, Ocon, Norris, Zhou, Hulkenberg, Albon, Tsunoda, Bottas, Stroll, Magnussen, Oscar Piastri, and Nyck de Vries.
Perez pole'de, yanında Charles Leclerc, 3. sırada Verstappen, 4 Lewis Hamilton, 5 Sainz, 6. sıradayız. 7 Russell, 8 Fernando Alonso, 9 Pierre Gasly ve 10. sırada Esteban Ocon. Takım arkadaşımız Albon bayağı bir fark yemiş. 1.6 saniye geride 14. sırada. Stroll Alonso farkı gibi diyebiliriz bizim farkımıza. Stroll de bayağı geride.
Well, it was a really impressive lap in qualifying to get pole position, but are they going to be able to hold on to the lead into the first corner with so many quick starters around them?
Hamilton 4. sıradan start alacak. Yüzlük hızımız iyi. Güzel bir start alabilirsek hemen arkasındayız. Hamilton'ı zorlama imkanımız var yarış içerisinde.
One more thing to consider is the strategy element. How far can the drivers push these tyres and who's going to blink first?
İşte Williams'ın yükselişine şahitlik edebilecek miyiz bakalım. Medium'larla başlayıp sonrasında sert lastiklere geçiş yapacağız ve formasyon turunda Perez'in önderliğinde yarışa hazırlığımızı yapacağız.
Here we go then. The formation lap is underway and the track temperature looks warm. That may or may not play into some of the team's hands in today's race.
Ön bölümde sadece Lewis Hamilton sert lastikleri tercih etmiş. Russell 7. sırada yine diğer bir sert lastik tercih eden isim. İkinci bölümde yumuşak lastiklere geçiş yapıp ön bölümü zorlama imkanları olabilir.
Back towards the grid to line up for the start of the race. Each driver will be wanting to get the best start they possibly can, and they'll be hoping to finish today's race on the podium not only that, but in the points.
Grid'e geliyoruz yavaş yavaş. Formasyon turunun sonundayız. Bu sene start almak da oyunda çok zorlayıcı değil. Yani gerçekçi diyelim. Basit demeyelim ama gerçekçi. Bunun sebebi de şu: yapay zeka uçup gitmiyor geçen yıl olduğu gibi. Bizim de oynanış mekanikleri değişmesi sonucunda daha iyi startlar aldığımızı zaten görüyoruz. Williams aracı bu arada bayağıdır söylüyoruz bunu ama fazlasıyla güzel bir görünüşe sahip. Evet, herkes yerini almış durumda. Sezonun ikinci yarısında Suudi Arabistan Grand Prix'sinde Cidde pistindeyiz. Önümüzde Carlos Sainz ve Lewis Hamilton'la yarışa start veriyoruz. Çok iyi bir start aldık ve Carlos Sainz'i şimdiden avlıyoruz. Dış tarafa geçiş yapacağız. Biraz daha temkinli olacağım. Ön bölümde temas yaşamak istemiyorum çünkü. Sainz, Perez, Verstappen üçlüsü yan yana gidiyorlardı. Sergio Perez yerini koruyabildi. Verstappen ve Leclerc'in mücadelesi var. Charles Leclerc'le Verstappen temas etti. Fakat Verstappen ikinci sıraya çıkıyor bu şekilde. Evet, temiz bir start diyebiliriz şimdilik. Fernando Alonso startta sıra kazanan isim olmuş. Peşimizde kendisi. Neredeyse bariyere gömülecektik.
Aracı pist üzerinde tutabiliyoruz ama bayağı bir momentum kaybettik. Birinci sektör sonunda aracımızı ortalıyoruz. Lewis Hamilton'la fark 0.9 saniye ama arka tarafta Alonso ve Russell'ın mücadelesi var. Carlos Sainz o da çok yakın. Bakalım burada Mercedes ve Aston Martin mücadelesinde neler göreceğiz. Seri boyunca böyle arka taraftaki diğer mücadeleleri de göstermeyi düşünüyorum. Alonso zar zor önde kalıyor gibi görünüyor. Resmen bir tren oluşmuş durumda. Muhteşem bir görüntü vardı az önce. Şimdi Russell atağa kalkmış vaziyette dışarıya doğru geçiş yaptı. Alonso'yla lastik lastiğe mücadele içerisinde sert lastiklere sahip olmasına rağmen Mercedes Aston Martin'i zorluyor şu anda. Sainz çok yakın. 0.2 saniyenin altında bir fark söz konusu. Alonso içeriye doğru kapandı. Russell şimdi dışarıya geçiş yapacak. Ön bölümde biz de arayı açıyoruz yavaş yavaş. Alonso zor da olsa önde kalmayı başardı derken Russell'dan muhteşem bir atak girişimi var. Fakat burada geçişi bitiremedi Britanyalı sürücü. Biz de Lewis Hamilton'a yaklaşmaya çalışıyoruz. 1.1 saniyelik bir fark var. DRS açılıncaya kadar yaklaşabilirsek güzel olur. Bu şekilde arayı açabiliriz ama dediğim gibi ve biraz dışarıya taştık. Williams'ın yarış performansı ön bölüme yakın değil. Sıralama turları ayrı bir mevzu. Perez .8'lik bir farkla liderliğini koruyor şimdilik. Leclerc Verstappen'e çok yakın. Biz de bu isimlere karşı yakın şekilde gidiyoruz. Olası bir mücadelede veya temas sonrasında ön bölümde fırsat çıkabilir umuduyla yakın şekilde devam edeceğiz. 1.2 saniyelik fark var Alonso ile aramızda. Russell şimdi tekrar atağa kalkacak. Carlos Sainz de çok yakın. Esteban Ocon bu üçlüyü ufak bir hatada geride bırakabilir. Diğerleri çünkü zincirleme bir reaksiyona girecektir. Sainz bu arada Alonso'ya karşı yaklaşmaya başladı. Ancak gideceği pek bir boşluk yok şu noktada. İki vatandaş birbirine karşı mücadele ediyordu az önce. Şimdi Russell'dan muazzam bir çekiş geldi ve hava koridoruyla beraber Fernando Alonso'yu geçecek derken Alonso ERS kontrolüyle pes etmiyor gerçekten. İnanılmaz bir savaş var Suudi Arabistan'da bu hafta sonu. Russell önde kalabilecek mi bakalım. Russell önde kalmak için zorluyor ve daha iyi bir çekişle önde. Mercedes Aston Martin'i şimdilik mağlup etmiş gibi görünüyor. Hamilton'a karşı DRS alabilmek için çok zorluyoruz. Yine az önce dışarıya taştık. Hamilton'a karşı DRS alabilmek için çok zorluyoruz ve şu anda kıl payıyla DRS mesafesine gelebildik.
Tabi viraj çıkışında arayı açmış oldu. Bir saniyenin altına indirmeye çalışıyorum ama burada DRS alamayacağız gibi sanki. Arka tarafta Sainz bu arada Alonso'ya atağa kalkmış vaziyette. Russell sonrasında Fernando Alonso'nun başı bir kez daha belada diyebiliriz. Carlos Sainz bakalım geçebilecek mi? Ve Sainz Fernando Alonso'yu geçiyor. Agresif bir atak Ferrari pilotundan. Alonso şimdi sırada Esteban Ocon'a geçilecek gibi, bayağı bir hız kaybetti kendisi. Esteban Ocon iç çizgiden gelecek. Fernando Alonso'ya karşı arka tarafta Pierre Gasly de eğlenceye dahil olmak üzere. Bu hafta sonu Cidde'de harika bir yarış var. DRS'yi açtı. Esteban Ocon eski takım arkadaşına karşı mücadele içerisinde, ancak Alonso da DRS'ye sahip. Dış çizgiden gelirse Alonso avantajlı olabilir. Carlos Sainz Russell'a karşı atak girişiminde bulundu ve arka tarafta Alonso Esteban Ocon'u geçmeyi denedi fakat bu gerçekleşmedi. Ön bölümde Russell pes etmedi. Muazzam, gerçekten inanılmaz bir savaş var. Pist üzerinde sadece bir saniye içerisinde 4 pilot görüyoruz. Arka taraftaki Zhou da yaklaşmaya başladı. Ön bölümde Charles Leclerc yakın şekilde baskıyı koruyor. Carlos Sainz Ferrari'si ile Mercedes'in peşinde. Esteban Ocon da Alonso'ya geçilecek büyük olasılıkla. Russell dirense de Sainz'e geçildi bu şekilde. Bir sıra kaybetti Mercedes pilotu. Sert lastiklere sahip olmalarına rağmen Mercedes'lerin hızı gayet iyi diyebiliriz. Şimdi Alonso Ocon'a karşı rövanş çabasında. Son viraja doğru ilerliyoruz. Alpine'e karşı Aston Martin. Fernando Alonso dış çizgiden gelecek Esteban Ocon'a karşı, fakat Ocon'dan güzel bir savunma var. Yerini koruyabildi Fransız pilot. Pierre Gasly şimdi DRS açtı Alonso'ya. Russell yaklaşmaya başladı Sainz'e fakat bir atak şansı yok. Tabi bu kadar mücadele edince biz de fırsattan istifade arayı açabildik. Ön bölümde Hamilton, Leclerc ve Verstappen mücadelesi var. İkincilik için çok yakınlar. Sergio Perez bu mücadelede karlı çıkan isim oldu. 2 saniye civarında farka sahip. Birinci sektör sonlarında Esteban Ocon Russell'ın DRS'sinde ve Alonso'nun önünde. Derken Esteban Ocon motor sorunuyla yarışa veda ediyor dumanlar altında. Alpine pilotu harika bir yarış götürüyordu. Ancak bu şekilde yarışa veda etti.
Esteban Ocon. Bu arada Carlos Sainz gümbür gümbür geliyor ve bizi geçecek hıza sahip. Olabildiğince zorlayacağım önde kalabilmek adına ama hem Sainz hem de Russell muhtemelen bizi geçecek. Bu yarışta maksimum alabileceğimiz sıra 7.lik gibi görünüyor. Yine de elimizden geleni yapacağız tabii ki. Sainz 1.3'e indirdi farkı. Özellikle birinci sektörde çok fazla hız kaybediyoruz. Verstappen ve ön bölümde Leclerc mücadelesi devam ediyor tam gaz. Russell bu arada Sainz'i tekrar geride bıraktı. Artık o kadar çok mücadele ediyorlar ki takip etmek imkansız. İlk sektör sonunda Russell DRS mesafesine geldi. Ve muhtemelen geçileceğiz Mercedes pilotuna. Sainz de çok yakın. Çifte DRS var. Çok savunmasız bir konumdayız. Direnme niyetinde değilim. ERS'yi bitirmek istemiyorum. Geçsin ve sonrasında DRS alalım düşüncesiyle Russell'ın geçişine izin veriyoruz diyebilirim. Zaten şu noktada pek de mücadele edecek hızımız yok.
Come on, you can win that place back.
Mercedes ve Ferrari ile. Şimdi sırada Carlos Sainz var ama DRS bir nebze olsun bizi önde tutabilir. Fakat Sainz'in Ferrari'si çok hızlı. Dış çizgiden geldi ve Carlos Sainz öne doğru geçmeyi başardı. Son viraja kadar mücadele ediyoruz. Sainz'e karşı DRS alabilmek adına biraz daha zorladık ancak şimdi DRS ile öne geçmeyi başardı. Russell savunmasız konumda, santim santim yaklaşıyoruz. Resmen bir kanca gibi çekti bizi Sainz hava koridoruyla. Ve bu şekilde 7. sıraya düşüyoruz. Ne yazık ki artık bu isimlere pek yaklaşamayız. Biz Gasly, Alonso gibi isimlerle mücadele edeceğiz. Henüz değil, henüz ön bölümdekilere sıkıntı çıkaracak kadar hızlı değiliz. Sıralama turları ayrı bir mevzu. Ama yarış temposu çok başka bir olay. Ve körbün üstünde aracımız resmen kızakladı. Bunu gerçek hayatta çok görüyoruz. F1 23'e gelmesi de güzel. Körbe fazla taşınca aracımız bir rayda gidiyor gibi kontrolümüzden çıktı.
Hards next time.
Neyse ki çok fazla sıkıntı çıkarmadı bize. 8. turdayız ve Russell'la fark 2.5 saniye. Kendi yarışımıza odaklanıyoruz. 7. sırada bitirmek hedefimiz. Bahreyn'de aldığımız dördüncülük ne yazık ki gelmedi. Fakat takımlar şampiyonasında iyi bir noktadaydık. Az önce yine bir dengesizlik yaşadık. Lastik aşınması arttıkça Williams'ın kusurları ortaya çıkıyor. Alonso'yu DRS'den uzak tutmamız gerekiyor. Yoksa sıkıntı çıkarır bize.
İkinci sektörün düzlüklerine doğru gidiyoruz. Ve çok büyük bir hata var.
Okay, listen, don't worry about it, mate.
Çok büyük bir hata var.
It can happen to the best of us.
Arka lastiğimiz patlamış vaziyette.
Now, look, I've put a new strategy option for you in the MFD, so go and have a look.
İnanılır gibi değil. Ve çok ilginç bir olay var. Aracımız havaya kalkmış vaziyette. Gerçek hayatta olduğu gibi F1 23'e yeni gelen bir özelliği bu şekilde tecrübe edebildik. Yarışımız tamamıyla tersine döndü. Dünyamız yıkıldı. Resmen hayat bitti diyebiliriz. Evet, pite doğru dönmeye çalışacağım ama aracın ön bölümü havada gidiyor gördüğünüz üzere.
Strategy available on the MFD.
Olağanüstü bir olay var. Arka tarafta herkese geçiliyoruz tek tek. Pite gireceğiz. Tabanımız da hasar aldı. Yarışta muazzam götürürken basit bir hata İşleri tersine çeviriyor. Frenajdaki olayı görüyorsunuz. Frenaj konusunda çok tuhaf bir vaziyet var.
Okay, the underbody's taken some damage. You might start to notice it soon.
Hem böyle bir hatayı görebildiğimiz için seviniyorum oyun açısından, ancak yarışımız mahvolmuş oldu. Pite doğru giriyoruz sürünerek resmen. Evet, F1 23 gerçekçilik konusunda bayağı bir mesafe kat etmiş. Pit stop zamanı, ön kanat değişecek ve yeni lastiklere geçeceğiz. Orada bariyere temas edince Alonso'yu arkada tutabilmek için uğraşıyorduk biliyorsunuz.
Okay, let's go now.
Ve sonrasında yarışımız baştan aşağı değişti.
Come on. Perfect job on the turn.
Tekrar yarışa dönüyoruz. Bakalım taban hasarı ne kadar etkileyecek bizi. Taban hasarı aldığımızda genellikle F1 22'den biliyorum, aracın düzlük hızı mahvoluyor ve düzlük hızının yanı sıra viraj performansı da azalıyor. Çünkü bu yeni nesil araçlar yere basma gücünü tabandan elde ediyor. Ve şu anda şunu net şekilde söyleyebilirim. Sadece birkaç viraj geçti ama aracın düzlük hızında sıkıntı var. Zaten Tsunoda'ya yaklaşamıyoruz. Gördüğünüz üzere. Fark açılıyor, daha da açılmaya başladı. Normalde 7. vitesin sonunda 300 kilometre civarına çıkıyordu araç. Fakat bunu şu anda daha zor yapıyor. ERS'yi basıyorum ama belki bir güvenlik aracı, kırmızı bayrak gelir diye yarışa devam edeceğim.
The underbody's taken a little damage.
Sonuna kadar devam edeceğiz.
Just watch out for it. No tyre concerns at the moment. Just focus on the driving.
Çünkü F1'de ne olacağını asla bilemeyiz. Bir kırmızı bayrak çıkarsa Bahreyn'de olduğu gibi tekrar start aldığımızda her şeyi değiştirebiliriz. Yumuşak lastiklere veya mediumlara geçiş yaparak.
Okay, we think the underbody's incurred some slight damage, but nothing too serious at the moment.
Mark tekrar tabanda hasar olduğunu söylüyor bize.
Just be Careful.
Çoğu isim pit yapmadı henüz. Pite girdiklerinde daha net göreceğiz durumu ancak bayağı bir fark var. Tekrar bir tempoya girmemiz vakit alacak. Fakat düzlüklerde araç çok yavaş. 12. turdayız. Lewis Hamilton medium lastiklerle güzel bir tempo yakalamış ve Sergio Perez'e baskı kuracak. Verstappen ile Leclerc mücadele içerisinde. Bakalım bu Mercedes'in ikinci bölümdeki medium lastik hamlesi çok bir şey kazandıracak mı? Red Bull çok daha hızlı. Yaklaşabilir mi bilmiyorum ama Hamilton için güzel bir hafta sonu diyebiliriz. Arka bölümde Russell şimdi mediumlara sahip olduğu için o da hem Leclerc'e karşı hem de Verstappen'e karşı atağa kalktı. Mercedes pilotu oldukça avantajlı bir konumda. Son virajı dönüyorlar. Max Verstappen önde kalmayı başardı. Bakalım Russell şimdi DRS ile Red Bull'u geçebilecek mi? Leclerc'i geçti zaten ve Russell da 3. sıraya yükseldi. Mercedes'ten harika bir taktik görüyoruz. Maalesef sonuna kadar zorlasak da devamını getiremedik. Araç hızını kaybetti. Ve bu yarışı çok iyi bir noktada götürürken bir ara Mercedes'e yakınken puan alamadan son sırada bitiriyoruz. Damalı bayrağı son sırada görüyoruz.
All right, race over.
Kötü bir hafta sonu ancak pozitif alabileceğimiz olaylar var.
Take care of the car on the way in.
Aracın hızı çok iyiydi. O yüzden çok üzülmüyorum.
Tell me, how do you think they were able to deliver such an incredible result today?
Ve oyun içerisinde ilginç bir anı da görebildik. Siz bu olayla ilgili ne düşünüyorsunuz?
I feel like consistency was probably the key today.
Yeni lastik patlama animasyonuyla.
There's being quick, and then there's being quick lap after lap after lap.
Verstappen podyumda, Russell yerini koruyamadı.
If you can do that, Secured here.
Lewis Hamilton ikinci sırada, Perez'i geçemedi. Ama yine de Mercedes adına iyi bir yarış diyebiliriz. Dominant Red Bull'a karşı.
A result that will make Sergio Perez happy as he pushes his championship lead out even further.
Keşke Albon puan alabilseydi ya da güvenlik aracını görebilseydik.
Let's focus on the driver of the day, Anthony Davidson.
Ancak böyle bir olay olmadı. Williams'lar ikinci yarışta 0 çekti bu şekilde.
Who do you pick? Max Verstappen seemed to just effortlessly weave through the other drivers today without a care in the world.
Puan tablosuna bakacağız. İkinci sıradayız. Pilotlar Şampiyonası'nda 12.
He was definitely my driver of choice.
Takımlar Şampiyonası'nda ise 5. sıradayız. Aston yakın. Şimdi güncelleme yapacağız. En kötü 4. araç konumundayız. Ama güncellemeler gelecek Avustralya Grand Prix'sine. Ekstra kaynak puanımız da var zaten. Onları da kullanacağız. Böylelikle bir kariyer modu videosunun daha sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Dediğim gibi serinin devamı ve kanala destek için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlara fikirlerinizi bekliyorum. Beni sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Discord sunucumuzda mevcut açıklama kısmında. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.